Selamlar dostlar, Hasat Fanzin takipçileri, Hasat Radyosu'nu takip edenler. Kısaca sesim her kime ulaşıyorsa sevgiler. Hasat Radyosu'ndayız bugün. Bu yayın bir veda yayınıdır. Öncelikle onu söyleyeyim. Artık ee, ne YouTube'da ne Spotify'da podcast olarak olmayacağız. Ee, veda etmemizin amacı aslında çok kısaca bahsetmeliyim. Şöyle, Hasat'ın çok çizgisinin dışında olmaya başladı her şey. İşte sesli hasat, Hasat Radyosu. Ee, oysa ki daha çok biz matbu ve basılı e, şekilde devam ederken iş dijitalleşmeye kadar gidiyordu ve gitmeye başladı. Ve biz artık e, çizgimizin dışında gerçekleşen mevzuya çok adapte olamadık. Bu yüzden de veda etmeye karar verdik. İki ay önce aslında son yayını yapmıştık. Ama artık e, bir veda yayını yapmaya ve teşekkür yayını yapmaya karar verdik ki siz şu anda bu yayını dinliyorsunuz. E, Hasat Radyosu on üç Eylül iki bin yirmide ilk yayınını yaptı. Tuğçe Yavuz'la. Öncelikle kendisine de çok teşekkür ederim. Çok emeği oldu. Daha sonra Cezayir Menekşesi adlı programı sundu. Dakikalarca yayın yaptı. E, herkes amatör olarak bu işe elini attı. Onlardan biri de Tuğçe'ydi zaten. Ee, biraz sonra birçok kişiyi sayacağım. Öncelikle Tuğçe'ye de çok teşekkür ederim. Daha sonra Furkan Karacalar, Furkan arkadaşımız. O da Faziletli Hadiseler programını sundu. Eski sayılardan, Hasat'ın eski sayılarından böyle bir antoloji tarzında bir yayındı. Eski şiirleri, eski denemeleri vesaire okudu. Keyifli bir yayındı, keyifli bir programdı. sekiz bölüm sundu ve bitirdik. Zeynep Özdemir, ona da çok teşekkür ederim. O da Hasat'ın çekmecesini sundu. Kitap önerileri, işte okunabilir kitapları e, duyurdu dinleyenlere. Daha sonra Malumat, Oğuzhan Kayacan sevgili dostum. E, bir iki bölüm sundu. Onun yoğunluğu, bizim yoğunluğumuz derken çok ilerleyemedik ama güzel başlamıştık. Gerçekten çok güzeldi. İşte yeni çıkan yayınlar, fanzin haberleri vesaire güzeldi. İşte hayat koşturmacası derken falan bir iki bölüm sundu ve bit-, onu da aslında bitirdik değil. E, ama radyo bitince otomatikman onun da sonu geldi. E, Şifa diye bir arkadaşımız Portreler programını sundu. E, İşte ozanları tanıttı hafta hafta, işte vefat edenler, e, onların eserleri, kısaca e, altı, altı ya da yedi bölüm mü ne sundu o da. O da kapandı. Böylece işte Hasat Radyosu veda ediyor arkadaşlar, dostlar. Biz ee, asıl amacımızı yerine getirmiş olduk biraz da olsa. Yazılsal ve metinsel olarak okuyucuya ulaşıyorken biraz da sesimizi duyuralım dedik. Yeterince duyurduğumuzu düşünüyoruz. Hasat Radyosu'nu desteklediniz, takip ettiniz. Ee, gelen de tepkileri görünce bu işi yapıyoruz, yapabiliyoruz diye düşündük. Ne kadar amatör de olsak elimizden geleni yaptık. Güzel yayınlar oldu, ee, güzel programlar oldu, konuklar oldu. Yazanlar, çizenler, yayıncılar oldu. Ee, Hasat'ı takip edenler Hasat Radyosu'nu da takip etmeye başladı. Ee, bu güzel bir şey. Çünkü hani fanzini takip edip de radyosu ne oluyormuş demediler. Sahip çıktılar haftalık yayınlara. Öyle böyle bir serüvenin de sonuna geldik. Ben Cevat Galip'ten tüm yayında Hasat Radyosu'nda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Destekleyen, desteklemeyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Umarım sizi mutlu etmişizdir. Ee, ki biz devam edeceğiz. Hasat fanzin olarak matbu şekilde devam ediyor. Şu sıralar e, Temmuz ayında çıkamadık ama Ağustos sayısı yakında çıkacak. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Biz Hasat Radyosu'na güzel bir şarkıyla veda etmeye karar verdik. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Ter döküyor dört duvar terse, ben beklerim bir gün mutlaka. Ters dönecek anahtarlar bir gün elbet, çıkacaksın ışığa. Sen aydınlığa, ben sana hasret. Gel eritir demirleri bendeki ateş. Bir gün açılır açılmaz sandım kapına vurunca güneş. Bir karanlık daha erişti güne, saat neredeyse beş. Sen aydınlığa, ben sana hasret. Gel eritir demirleri bendeki ateş. Gün bizim, güneş bizim, göğsümüzde ateş bizim. El ele olduğumuz o gün gülmek bizim. Dün bizim, yarın bizim, yana yana sevmek bizim. Hasrete vurduğumuz göz göz yürek bizim. Dün bizim, yarın bizim, yana yana sevmek bizim. Hasrete vurduğumuz göz göz yürek bizim.